E, yatırım finansmana ver, Merve Bölen'e dönelim. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın Barış Bey, günaydın Hakan Bey.
Günaydın Merve.
Teşekkür ederiz. Dün borsa e, günü satışla kapattı. Yüzde bir buçuğun üzerinde bir geri çekilme. Zaten aslında bekleniyordu da diyebiliriz hafta sonu yaşananlar, e, siyaset, hukuki taraftaki bu tansiyon. Nasıl görüyorsun? Bugün nasıl bir beklenti var? Söz sende.
Tabii Barış Bey. Hafta sonundaki siyasi gelişmeler ve artan tansiyonun etkisiyle güne satıcılı başlayan Borsa İstanbul Endeksi dün günü satıcılı seyirde kapattı. Önemli bir destek bölgesi olan on bin yüz üzerinde bir kapanış yaptı. Bu e, endeksin görünümü açısından pozitif bir e, gelişmeydi. Dilerseniz öncelikle grafiklerle beraber bakalım. Grafiğe baktığımızda beş günlük ortalamanın geçtiği on bin yüz üzerinde, on bin doksan beşten geçiyor. on bin yüz üzerinde kapanış yapması endeksin, e, endeksin teknik görünümü açısından pozitif. Endekste özellikle on bin iki yüz seviyelerinden kapatmıştık Cuma günü. Şu anda da on bin yüz yedilerde baktığımızda kapanışı gördük. Dolayısıyla beş günlük hareketli ortalamasının üzerinde yapması pozitif. Ancak bu hafta içerisinde veri akışı tarafında bir miktar sakin bir hafta geçireceğiz. Ancak siyasi gelişmeleri takip edeceğiz. on bir Temmuz'da yine e, Ekrem İmamoğlu davasını takip edeceğiz. Bugün gün içerisinde saat bir buçukta C H P lideri Özgür Özel'in e, genel kurulda bir konuşması olacak. Dolayısıyla siyasi gelişmelere bağlı bir hafta geçireceğimiz için e, burada destek bölgesi olarak da dokuz bin dokuz yüz on günlük ortalamanın geçtiği e, ana destek bölgesi olarak orayı takip edebiliriz kısa vadeli pozisyonlarda. Ancak biraz daha orta vadeli baktığımızda dokuz bin yedi yüz altmış altı Fibo yüzde elli, yüzde elli seviyesinin geçtiği bölge bizim ana destek bölgemiz olacak. Ben açıkçası piyasada dünkü harekette ciddi bir panik satışı ya da e, negatif yönlü bir sert bir satış gör, görmedik ve e, görmeyeceğimizi de düşünüyorum. Kısa vadeli olarak on bin seviyesi destek olarak e, korunabilir. Burada da zaten uzun vadeli olarak baktığımızda on bin dokuz yüz ve dokuz bin yedi yüz altmış altı arasında bir e, bantta kalacağız gibi gözüküyor. Ancak ilk etapta tabii ki de on bin dört yüz seviyelerinin aşılması önemli olacaktır endeks tarafında. Şimdi yurt dışı tarafına baktığımızda Amerikan Başkanı Trump dokuz Temmuz'da sona eren tarife erteleme süresinin bir Ağustos'a uzatılmasına ilişkin kararnameyi imzaladı. Bununla beraber Japonya ve Güney Kore dahil on dört ülkeye gönderdiği ve bir Ağustos itibariyle yüzde yirmi beşe çıkacak yeni gümrük tarifelerini duyurduğu mektupları e, piyasalarında şu anda baktığımızda bir miktar daha sakin karşıladığını görüyoruz. Amerikan vadelilerine baktığımızda e, hafif bir pozitiflik görüyoruz, yatay pozitif bir seyirde.
Yine buradan da aslında Türkiye E T F'ine de bakabiliriz. Türkiye E T F'inde de dün yatay bir hareket görüyoruz kapanış sonrasında. C D S'lerimizin de bu arada bir miktar geri çekildiğini gördük. E, dünkü satış baskısıyla beraber. iki yüz yetmiş dokuzlarda bir kapanış yaptıktan sonra tekrardan iki yüz doksanlara doğru bir hareket alanına girdiğini gördük C D S'ler tarafında. Yine burada aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Biz on dokuz Mart sonrasında bir dönem boyunca kur artışı, rezerv kaybı, faiz ve risk, risk primlerinin tekrar yükselmesi gibi konuş, konuları konuşmadığımız bir dönemdeydik. Özellikle Haziran ayından itibaren. Ancak tekrardan buralara baktık gün içerisinde. Orada yine dolar T L kurunda kırk lira psikolojik seviyelerine doğru bir yatay seyir izledik, takip ettik. Burada tabii Merkez Bankası'nın geçen hafta kurultay kararı sonrası genelinde, hafta genelinde daha doğrusu on milyar dolar rezerv biriktirdiğini takip etmiştik. Açıkçası yarın açıklanacak veriler ile dünkü işlemlerde bir rezerv kaybı olup olmayacağını takip edeceğiz. Burada da tabii yine tekrardan C D S'lerin iki yüz doksana geldiğini, iki yıl vadeli gösterge tahvil faizinde yüzde kırk üstünde olduğunu e, paylaşarak yatırımcıların temkinli olmasını ol-, olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Hakan abi sen bir şey soracaksın galiba.
O altın tarafında böyle bir şey var mı? Hem dışarıya hem içeriye baktığımız zaman Merve Hanım böyle bir e, orada bir hareketlenme ihtimali var mı? Yoksa bir yatay bir seyir mi bekliyoruz altında?
Şöyle altın tarafında bir miktar aslında geri çekilme var belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla beraber. Ancak Trump bu sonuçta belirsizlik konusunda aslında biliyorsunuz söylediği, yani bir gün söylediği diğer gün tutmayabileceği için altın tarafında kısa vadeli olarak bir geri çekilme, üç bin iki yüzlere doğru bir geri çekilme olsa da bence bir miktar bir süre kadar en azından bu tarifeler konusunda netlik sağlanana kadar ve Fed'in faiz indirimleri sürecine kadar, faiz, olası bir faiz indirimi sürecine kadar bence üç bin iki yüz ve üç bin dört yüz bandın, üç bin beş yüz bandında yatay bir hareket göreceğiz. Ancak uzun vadeli olarak baktığımızda orada tam anlamıyla e, risklerin ortadan kalkmaması sebebiyle ve aslında Trump'la beraber değişen, uzun vadeli değişen küresel konjonktür ve ekonomik konjonktürün sebebiyle ben orada bir miktar daha risklerin ortada olduğunu ve uzun vadeli olarak yükselen bir trendde olduğunu düşünüyorum altın tarafında.
Bunda biraz e, zayıf Amerikan dolarının da etkisi var galiba, değil mi? Yani Amerikan dolarının da önümüzdeki dönemde zayıf kalma eğiliminde olacağı e, en güçlü beklenti gibi görünüyor piyasalarda. Bilmiyorum siz siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Euro ile olan
Dolar endeksi aslında Yani dört yılın e, dip seviyelerinde bugün bir miktar bir değer kazanımı var e, dolar tarafında. Ancak ben bunun da çok fazla kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Dün de grafikler üzerinden gösterdiğimizde de yüz nokta elli seviyesi önemliydi dolar endeksi tarafında. E, bugün de euro dolar paritesinde buna değer kazanımına istinaden bir miktar bir geri çekilme var. Ancak ben e, hala tam olarak risklerin ortadan kalkmadığını ve Trump'ın e, bildiğiniz üzere bu tüccar misali pazarlıklar sürecinde aktif e, hareketine devam edeceğini düşündüğüm için tam olarak risklerin ortadan kalkmadığını düşünüyorum.
Evet.
Eyvallah.
E, bu arada yarın e, F E D tutanakları gelecek. Hakan abi, onu takip edeceğiz. Amerikan Merkez Bankası üyelerinin toplantıda, bir önceki karar verdikleri toplantıda, faizi sabit tuttukları toplantıda neleri detaylı bir şekilde konuşmuşlar, tartışmışlar. Ee, yarın akşam onu da öğreneceğiz. Altın, Merve'nin de söylediği gibi şu an yatay konumunu koruyor gibi gözüküyor. E, dört bin iki yüz doksan liradan geçen de bir gram altın var. E, o tarafta da hala diyelim nispeten iyi seviyelerdeyiz.
Evet.
E, ama Asya gayet iyi bu sabah, öyle görüyorum. Bakalım nasıl bir açılış olacak biz de.
Evet.
Merve, çok teşekkür ederiz aktardıkların için.
İyi yayınlar dilerim.